Merhaba arkadaşlar, dostlar. Yeni bir videoyla karşınızdayız. Bu gece oynanacak olan <clears throat> 14 Aralık 2022 tarihli NBA maç tahminlerini vereceğim. Elimizden geldiği kadar daha erken videoları çekip yüklemeye çalışıyoruz. Tabii ki özellikle daha fazla insan izleyebilsin, ulaşabilsin diye özellikle Azerbaycan'daki dostlarımıza selamlar. Onlar geç saat olduğu zaman, saatleri ileride olduğu zaman olduğu için yetişemiyorlar, izleyemiyorlar. Onların da izlemesi için, izleyebilmesi için elimizden geldiği kadar bu yoğunluğa rağmen bazı videolar her gün olmayacak da bazı bazı videoları daha erken yüklemeye çalışacağız arkadaşlar. Tabii ki maçlara geçmeden önce bu geceki maçlara dün yaptığımız videonun sonuçlarını açıklayacağız. Dün yine 4'te 3 tutturduk. Yine bir maç gelmedi. O da ilk maçtı. Indiana Pacers Miami Heat üst vermiştik. Burada maç üste gitmedi. Çok çok alta gitti. Ama Miami kazanır demiştik. Bir şekilde Miami kazandı ama maç altta geldi. İkinci maçımız Washington Wizards Brooklyn Nets. Brooklyn'de Kevin Durant, Kyrie Irving ikilisi oynarsa Brooklyn kazanır dedik. Kazandı Brooklyn. Oynadılar ve iyi bir şekilde oynadılar. Üçüncü maçımız Dallas Oklahoma. Dallas kazanır dedik. Dallas da kazandı. Dördüncü maç Portland Minnesota. Hem burada üst önerdik. 227 üst 1.60 orandan. Hem isteyen Portland'ın galibiyetini de alabilir dedik. İkisi de gerçekleşmiş oldu ve 4'te 3 tutturduk. Öne çıkarttığımız ikili de Dallas'ın kazanması ve Portland Minnesota maçında 227 üstü, bu ikisi de gelmiş oldu. Onu kombin yapan arkadaşlar kazanmıştır. Kazanan arkadaşları tebrik ediyorum. Oyuncu üst baremlerinde verdiğimiz üçlü onlar da gelmiş oldu. Kevin Durant 29 sayı üstünde atar. Doncic 31 sayı üstünde atar. Ve Damian Lillard 27 sayı üstünde atar. Bu üçlü de gelmiş oldu. Onu da oynadıysanız kazanmışsınızdır. Öncelikle kazanan arkadaşlar tebrik ediyorum. Ve bu videoda da beğenilerinizi bekliyoruz. Yorumlarınızı, sorularınızı bekliyoruz. Abone olmayan arkadaşlar abone olsunlar. Unutmasınlar. Bildirimlerini açsınlar ki video yüklendiği zaman karşılarında olsun. Bu önemli çünkü bazen geç kalıyor videolar, onu da görüyorsunuz. Elinize gelsin, kullanabilirsiniz diye. Şimdi başlıyoruz bu geceki maçlarla. Bu gece toplamda 5 maç var. Aradan 4 maç size vermeye çalışacağım. Güzel maçlar var. Derbi niteliğinde maçlar var bu geceki maçlarda. Biraz yorum yapıp tahminleri vereceğiz. Fazla yoruma tabii ki dalmayacağız. Hızlı bir şekilde video olsun diye.
Başlıyoruz arkadaşlar. İlk maçımız Philadelphia 76ers Sacramento maçı. Bu maçta fazla konuşmaya gerekmeyecek. Büyük bir ihtimalle bu maçta Sacramento'da De'Aaron Fox oynamayacak hala gibi gözüküyor. Ama karşıda son zamanlardaki ve son maçta 53 sayı atan Joel Embiid'in olağanüstü formuyla beraber Tyrese Maxey'nin yokluğuna rağmen orada James Harden geri döndü. Tobias Harris ve Melton o boşluğu doldurdu. DeAndre Melton onunla birlikte Philadelphia iyi bir ivme yakaladı ve bu maçı da kazanacaklardır. 1.45 gibi güzel orandan Philadelphia'nın galibiyetini almanızı öneriyorum. Philadelphia ne yapar ne eder? Embiid bu formuyla beraber Sacramento'da Sabonis'i vesaireyi ezip geçecektir ve yine fazla sayı atacaktır. Bu maçı kazandıracaktır. Philadelphia kazanır. Tabii ki Joel Embiid'in de üst baremini burada alabilirsiniz. 31 sayı üstünde. Bu kez belki 50 sayı atmaz ama yine bir 31 sayı üstüne çıkacaktır. Onun üst baremini rahatlıkla kullanabilirsiniz. Geliyoruz ikinci maça. İkinci maç dediğim gibi biraz derbi niteliğinde maçlar bunlar olacak. Milwaukee Bucks, Golden State Warriors. Milwaukee enteresan bir şekilde Houston'a karşı kaybetti. Neden kaybetti, ne oldu, ne gitti? Son çeyrekte 13 sayı attı. İşte onun cevabını bu maçta anlayacağız. Yani Houston'a kaybeden Milwaukee Golden State'ten fark yemesi lazım. Ama öyle olacak mı? Tabii ki göreceğiz. Sonuçta kendi evlerinde oynuyorlar. Burada Giannis Antetokounmpo çok daha olağanüstü form sergileyecek. Zaten Golden State Warriors'un en büyük eksikliği pivotta oluyor, uzun oyuncuda oluyor. O da oralarını dalıp delip ezip geçmeye çalışacak ve bir sürü sayı atıp maçı kazandırmaya çalışacak. Tabii ki diğer oyuncularla beraber Brook Lopez'le özellikle orada iki kule gibi oluyorlar. Çok daha uzun olarak orada tabii ki güçleri var. Ama diğer tarafta tabii ki Steph Curry, Klay Thompson ikilisinin cevabı ne olacak? Jordan Poole yedekten geldiği zaman ne hareketler yapacak? Onu da göreceğiz. Güzel maç olacak kesin. Derbi niteliğinde bir maç olacak. Güzel maç olacak. Seyretmenizi tavsiye ederim. Size önereceğim şey burada taraf bahsine gitmemek. Dediğim gibi Milwaukee kazanabilir ama Golden State Warriors da kazanabilir. Burada 231 sayı üst baremine gidebilirsiniz. 1.60 orandan fazla sayı atılmasını bekliyorum. Ve karşı karşıya gelecek ikili de tabii ki onların da üst baremlerini rahatlıkla burada kullanabilirsiniz. Giannis Antetokounmpo 31 sayı üstünde atar ve Steph Curry 29 sayı üstünde atar. Onların üst baremlerini burada rahatlıkla kullanabilirsiniz.
Geliyoruz 3. maça. 3. maç Houston Rockets Phoenix Suns. Houston enteresan bir şekilde Milwaukee'yi yendikten sonra şimdi bu formuyla beraber bakalım Devin Booker'dan eksik olan Phoenix'i yenebilecek mi? Bence yenemeyecek. Bu maç tabii ki Milwaukee maçı gibi olmayacak. Büyük bir ihtimalle burada sipariş başka şekilde verilecek ve Devin Booker olmasa da Chris Paul'un geri dönüşüyle beraber DeAndre Ayton, Mikal Bridges'le beraber bu maçı Phoenix kazanacaktır. Sağlam olarak Phoenix'in galibiyetini size bu maçta öneriyorum. 1.40 orandan ve burada tabii ki bizim Alperen Şengün'ün de DeAndre Ayton karşısında ne seviyede olacağını da göreceğiz. Oyuncu üst baremlerinde Jalen Green 21 sayı üstünde atar ve DeAndre Ayton 20 sayı üstünde atar. DeAndre Ayton'dan Chris Paul'un asistleriyle beraber yine fazla sayı atmasını bekliyorum bu maçta. Geliyoruz dördüncü maça. Dördüncü maç Los Angeles Lakers Boston Celtics. Yani yılların derbi niteliğinde NBA'de en çok şampiyonlukları olan iki takım, 17'şer şampiyonlukları var. İki en büyük oluşum, tarihte en çok yeri alan iki takım karşı karşıya gelecek. Tabii ki Boston çok daha formda gözüküyor ama son dönemlerde özellikle geçenki Los Angeles Clippers mağlubiyeti olsun, Golden State Warriors mağlubiyeti olsun, gözüktü ki eksikleri olduğu için bazen form düşüklüğü de yaşayabilirler. Yani Boston'da maç kaybedebilir. Bu maç onlardan biri olacak mı göreceğiz. Son dönemde Anthony Davis'in olağanüstü formu var. LeBron James'le beraber tabii ki etkili oynuyorlar. LeBron James de artık seviyesini kaldırdı. O da çok etkili oynamaya başladı. Karşılarında Jayson Tatum, Jaylen Brown ikilisini görecekler. Kim kazanacak? Anthony Davis, LeBron James mi? Jayson Tatum, Jaylen Brown mu? İşte en büyük eksikliği Boston'ın ne? Robert Williams hala gelmedi. Center'da eksiklikleri var. Bu maçta olası geri dönüşü haberleri var ama kesin değil. Lakers'ta ise en güçlü tarafı ne? Anthony Davis. Yani uzun oyuncu ve çok sayı atabilen, hem center'dan hem bloklarıyla beraber hem çember korumasıyla beraber hem defans hem ofansta çok iyi şekilde oynayan Anthony Davis bu maçta öne çıkan oyuncu olacak. Ve bu maçı zor da olsa, güzel de olsa, kötü de olsa eğlenceli olacak bir maç. Burada size üst önermiyorum. Burada size sürpriz olarak, pek sürpriz sayılmaz benim için. Los Angeles Lakers kendi evinde kazanır. Artık kazanma ivmesine girdi Los Angeles Lakers. Anthony Davis, LeBron James ikilisi bu kez Boston'ı yenecektir. Jayson Tatum, Jaylen Brown ikilisini yenecektir diye düşünüyorum. 2.30 gibi güzel oran var. Bu maçı tek şekilde de oynayabilirsiniz. İsteyen kullanabilir. Burada Lakers yener diye düşünüyorum.
Oyuncu yüz baremlerine gelince tabii ki Anthony Davis 27 sayı üstünde atar ve Jayson Tatum 29 sayı üstünde atar. Yine de Tatum olağanüstü bir oyun sergileyecektir. O da 30 sayı 40 sayı civarlarına çıkmasını bekliyorum bu maçta. Böyle yaptığımız 4 tane tahminden sonra öne çıkartacağımız ikiliyi söyleyeceğiz arkadaşlar. Öne çıkartacağımız ikili şöyle olacak. Philadelphia 76ers kazanır. Sacramento karşısında 1.45 oran ve Houston Phoenix maçı Phoenix kazanır 1.40 oran. Bu kez Houston Milwaukee gibi oynamayacak ve kazanamayacak. Houston Phoenix, Phoenix kazanır diyorum. Bu iki maçı öne çıkartıyorum. Bu iki maçı kombinlediğinizde güzel bir şekilde iki orandan kazanma şansı elde edersiniz arkadaşlar ve iyi bir şekilde paranızı değerlendirmiş olursunuz. Oyuncu üst baremlerine gelince oyuncu üst baremlerindeki üçlümüz uzunlardan yana olacak. Uzunlar bu akşam fazla iş yapacak. Yani bu akşam uzunlara yatırmanızı öneriyorum. Uzunlar güçlü oyunlar çıkartacak. Yani ne demek oluyor? Joel Embiid 31 sayı üstünde atar. Giannis Antetokounmpo 31 sayı üstünde atar. Ve Anthony Davis 27 sayı üstünde atar. Bu 3 oyuncunun üst baremlerini rahatlıkla alabilirsiniz. İsterseniz aralarından ikili ikili olarak da oynayabilirsiniz arkadaşlar. Ama bu 3 oyuncunun da üst gelmesini bekliyorum. Fazla sayı bulmalarını bekliyorum. Çünkü hem Sacramento'nun zayıf noktası uzun noktası, Sabonis Embiid'in karşısında duramaz. Hem Golden State Warriors'un zayıf noktası uzun tarafı, hem Boston Celtics'in zayıf noktası uzun tarafı. Yani bu üç uzun da bundan yararlanıp fazla sayı atacaktır. Bu videomuz da böyleydi arkadaşlar. Abone olmayanlar abone olsunlar. Beğenilerinizi bekliyoruz. 100 beğeniye çıkmıyoruz birkaç gündür. Artık bu videoyu 100 beğeniye çıkartalım. Sorularınız varsa yorum kısmında sorularınızı sorabilirsiniz. Elimizden geldiği kadar cevaplamaya çalışacağız. Bol şanslar, iyi kazançlar. Hoşçakalın.